Büyükler Cenab abi. Büyük bir kahramanlık yaptın doğrusu. Sağ ol canım içi. On binlerce dinleyicinin önünde Sabri Bey'e yalan söylediğini erkekçe itiraf ettim. Bravo. Çok takdir ettim doğrusu. Eksik olma canım içi. Yalnız bir sorunumuz var. Eve nasıl gireceğiz? Sabri Bey'in yüzüne nasıl bakacağız? Merak etme göğsümüzü gere gere gideriz. Radyodan avansımızı aldık, borcumuzu öderiz. Sabri Cimin'i de iki yanağından öpüp iş tatlıya bağlarız. Zor öpersin abi. Şimdi Sabri Bey balkonda beylik tabancasında pusuya yatmış bizi bekliyordur. Olamaz. Olabilir mi? Bahse girelim istersen. Bak bu hiç hoşuma gitmedi. Ne yapsak? Evin arka kapısından mı girsek yoksa yağmur olduğundan yukarıya mı tırmansak? Bir şey söyle. Aa bak çekeceğim kulağına. Bana hiç sorma Cenab-ı Bu işi sen başlattın sen temizle. Ah, alçaklar yalancılar. Susun efendim. Onlar hiç de öyle insanlar değil. Müdafaa etmeyin şu yalı kazıkları da bana. Başım, başım. Zaten siz musallat ettiniz o pis dolandırıcıları başımıza. Dolandırıcı da sizsiniz efendim. Yalı kazığı da siz. Kızgın <laughs> <Ay. gülüyor> e ne bağırıştırıyorsunuz duruyorsunuz öyle şey gibi? Sizin üstünüze vazife değil efendim. Niye geldiniz? Aa, ne alemdesiniz <laughs> diye bakmaya geldim, kabahat mi ettik yani? <laughs> buyurun efendim, buyurun siz bizim kusurumuza bakmayın. <laughs> Bal gibi dolandırdılar bizi efendim. Miras kaldı diye yalan söylediler. Eve alacağız dediler... ...üç aylık kiranın üstüne yaptılar. şerefsizler. Siz kendinize bakın efendim. Para hırsından ağzınız burnunuz bir tarafa kaydı. <gülüyor> <gülüyor> durun kız durun, geri kaykılıp kalacaksınız ha. Kaydı efendim, kaydı sayenizde. Yakında bana inni iner, siz de münasip bir tarafınıza kına yakarsınız. Siz alın o kınayı da efendim. Ay, ay, ayıp kız, ayıp. Yani yapmayın Allah aşkına. Kendinizi düşünmüyorsunuz, bari teyzeyi düşünün o. O iyi efendim, iyi merak etmeyin. Türkan Hanım bir yatıştırıcı verdi, mışıl mışıl uyuyor. Bizi kanmadan konuşuyor musunuz efendim? Altınların yerini öğrenmek için zehirlediniz anneciğimi. Kovaya soktunuz. Efendim ben öyle cani ruhlu bir adam mıyım? Canisiniz <laughs> efendim, canisiniz! <laughs> Anneciğimi öldürdünüz Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz efendim kendinize gelin! <laughs> Dur kız sen de öldürecek misin kocanı? <gülüyor> Öldürürüm <gülüyor> efendim karışmayın siz! <laughs> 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 tamam giyinebilirsiniz. Cafer biliyordu onlara miras falan kalmadığını Türkan abla. Bak şimdi biliyor muydu? E neden söylemedi o zaman? Cenap beyler yemin verdirmiş söylemesini diye. Neyse olan olmuş artık. Ne alemdeler acaba? Bilmem vallahi hiç sesleri çıkmıyor ama. <laughs> Babacığım bana da bana da. Bilirsin değil mi ağzını tadını? Koş kız kapıcı kaykıldı gene bunlar. Anam kaykıldılar mı? Felaket kız Türkan Hanım'ı çağır koş. Ben havlu attım vallahi. Cafer. Sabri Bey de Ayra Hanım fena yavru konuşuyor. Türkan Hanım bir bakıverse sevabını. Bakamaz ama şimdi Cafer. Hastası var daha sonra. Ay geliyorum Cafer. işim bitmek üzere. Gözünü ben ayırmayayım. yemekçiye. Sabciğimle konuşurken zemini yoklayıp ona göre taktik belirleyeceğim. Çelişkiye düşmeyelim, beni izle. Tamam canım abi, sen önden git. Bu sessizlik senin dikkatini çekmiyor mu? Evet, Sabri Bey balkonda değil. Cemil bile pencereye çıkmamış. İlginç. Acaba terörist ihbarı alıp... ...apartmanın içini boşalttılar mı? Aman tamam, dikkat et cenab abi, Belki içeriye pusuya yapmış olabilir. Ha? Nasılsın Cafer? Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Sabri Bey, Kuran Arda mı? <laughs> evet, evde. Çok kızgın mı <laughs> bize? Kızgın ne demek efendim? Radyo sizi dinleyince deliye döndü. Vallahi kalpten hep neye gidiverirdi az kalsın. <laughs> ne diyorsun ya? Vallahi, karı koca biraz önce yine birbirlerine girdiler. İkisi de yamulmuş, öyle yatıyorlar. Türkan Hanım başlarında. Demek durum bu kadar ciddi? Ciddi efendim. Yani <laughs> siz öyle aniden söylersiniz. Yani biraz insan alıştır, alıştıra söyler. Öyle de canımın içi işte saygılar. Aşk olsun Cenap Bey. Nereden aklınıza geldi bu miras masalı? Size hiç yakıştıramadım doğrusu. Ee, haklısınız hanımefendi, İstemeden oldu. Sabri Bey bizi yanlış mı anladı acaba? Ee, e, bilmiyorum abi. Sen ne demek istemiştin? Ben e, ben aslında evi dağılarım diye söz vermişsiniz. Bence girip bir özür dileyin. Özür mü? çok doğru düşünüyorsunuz zaten. Dilesek acaba. Ee, dilerim ha. Ya ne duruyorsunuz? Gidip bir helalleşin. Adam ölür mü ölür vallahi vicdan adamı çekersiniz. Bu kadar hasta. Bu kadar efendim. İkisi de karı koca yamuldular diyorum size. Öyle yatıyorlar. Hadi gel. Korkma. E, benim gelmem şart mı canım abi? Sen yalnız gitsen ha? Canım korkma bizi bir şey yapamaz. Bak bitkinmiş. Yani umarım öyledir. <laughs> Geldiler efendim. Rahat Bütün yaptıklarınızdan sonra ne cesaretle geliyorsunuz buraya efendim? Sizden özür demeye geldik Sabriciğim, bizi bağışlar. Affetmek büyüklüğün şanındandır Sabri Bey. Affetmem efendim. Rahmetli babam Karaca Ahmet'ten kalksa gelse gene affetmem. Ayıp, size değer verip konuşmaya gelmişler. Sabicim insanlar konuşa konuşa anlaşır değil mi? Konuşmuyorum sizinle efendim. İkinizi de dava edeceğim. Dolandırıcılıktan hapse attıracağım. <laughs> Dolandırıcılıktan mı? Daha öyle. Sen benim yaptığım şakayı ciddiye aldın galiba sen Şaka mı? <gülüyor> <gülüyor> şaka mı? Ne şakası? Ya yeter bir şey, yeter Zaten çok pişman oldum. Senin aklına uydum. Adama bir şaka yapayım dedim. Bak ne hale geldi. Ah. Çekişeyim mi ulan? <laughs> Duydunuz mu <beyefendi. gülüyor> Şakaymış. <gülüyor> Ben size demedim mi? Cenab Bey öyle bir insan değil diye. Oh çok şükür demek şakaydı ha. Şaka tabii sabrıcığım şaka. Öyle şaka mı olur <laughs> efendim? Az daha yüreğim iniyordu. Hala titriyor elim ayağım. <laughs> Affedersiniz ama bunu eşek şakası derler. <laughs> Ay efendim ağzınızı toplayın. Cenab Bey'le öyle konuşamazsınız. Yok abi sabrıcığım haklı. Duydun değil mi? Bir daha hiç kimseyle öyle eşek şakası yapmayacaksın. <laughs> <laughs> Aklınıza gelmişken gelmiş, şu kira borcumuzu da verelim. Hı? Aa, ne acelesi var efendim? Öyle ya, ne acelesi var efendim? Biz yabancı mıyız? Sabici verelim, bakarsın. Biraz işlemleri, biraz uzun sürer. Ne önemli var efendim? Biz bekleriz. Ha, şu evin satış işlemi için yaptığımız anlaşma hala geçerli değil mi efendim? Ee, şüphesiz. Ama, ama cenab abi. Yok, hayır. Bizim gibi adamlar sözünden geri dönemez, yakışmaz bize. Ah, duydunuz mu efendim, hmm. cenab Bey asla sözünden dönmez. Öldü mü ha, öldü mü ha, Cemil abi. Ay. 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 Yavaş ol. neden bayrakayı mı uyandıracaksınız? Çüşünüz efendim, ahıra mı giriyorsunuz? Demek hayatlısın da vedalaşmadan nallanı dikseydin vallahi üzülürdüm. Ne biçim konuşuyorsun Celiç? Herhalde ölmemi bekliyorsunuz efendim avucunuzu yalarsınız. Ayrıca kimin daha önce nalları dikeceği hiç belli olmaz. Evet.